Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dediğimiz gibi vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Hemen gidelim.
vlog değil vlog. Ama ne vlog? İsmail'in doğum günü vlog. Bakın arkadaşlar işte bu benim.
İşte tanıştırayım.
İşte şey.
Şuradaki arkadaşlar, tamam mı? Sen de işte arkadaşlar tanıtayım.
İşte merhaba de.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar işte bu küçüğümüzün doğum günü var.
Ya boğazıma kek takıldı ya, gitmiyor.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Ama şimdi çok hızlı gideceğiz ha. A101'e gidiyoruz arkadaşlar. Param.
İsa dur ama. Başlayalım.
Boğazıma kek takıldı.
Ah, biraz kafam
Diğer çantayı niye almadın? Ya boş ver ya. Bu daha güzel. Yetişmiyor.
Şöyle.
Hadi gidiyoruz tamam.
Arkadaşlar gidiyoruz. Çok eğleniyoruz arkadaşlar. Yarın doğum günü.
Kanka gözüküyor ışıktan dolayı. Ben gözükmüyor mu?
Yarın vloglardan vlog geliyor arkadaşlar.
Şimdi bak sen buradasın. Gözde ben buradayım. Gözde orada. Arkadaşlar biz yürüyoruz şu an.
3 gündür kız gelmedi.
Kanka dur dur dur. Şöyle.
Ben
Evet arkadaşlar devam edelim.
Kanka cennet çok tatlı.
Hani aa. Ama gözükmüyor. Evet arkadaşlar biz şu an gidiyoruz.
Kardeş paya gidiyoruz arkadaşlar. Yok markete gidiyoruz arkadaşlar.
Bu Sümey çok uzun. Annemin telefonu çok uzun. Ya benim yani daha doğrusu benim.
Saat 5 olmadan geri dönmeliyiz. Niye?
Kanka işte daha 15 daha çok az var yani. Yarım saat 10-20 dakika falan var. 30 dakika.
Az.
Ay çokmuş. O yüzden diyorum hızlı olalım. Evet arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Gel. Gel.
Sen git önden.
Biz gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. 2 saattir yürüyoruz.
Arkadaşlar öyle bir uzak gibi en az 5-10 metre.
Oh!
O zaman aşağı
Oha.
30'larda mı?
Evet.
Ay.
Kaç lira?
Bilmiyorum, yazmıyor.
50.
50'miş. 50.
Yok, o kadarcık oyuncak var, ne 50'si?
İşte hala biz gidiyoruz.
Çok para gözlere.
Aynen. Şu an meyve mi?
Gel gidelim.
Hayır.
Hayır. Dönüşte.
Hayır. Sana meyve. Gel orada ne yapıyor? Gidiyoruz arkadaşlar. Ay çok güzel beni arkadaşlar. Oh. Aa. Güzel.
Kanka.
Çok güzel.
Ben de alacaktım ama dandikti.
Manzara burada güzel ha.
Hadi biraz hızlı olsun.
Koşmuyorsunuz ki hanımefendiler.
Yürü yürü.
Evet geldi.
Bu ne la? Oha! Ne olmuş bu? Çok güzel olmuş ya. Lüks gibi.
Sanki lüksler şey gibi değil mi?
Evet, zengin olmuşuz gibi. <laughs> Ne ama Sümeyye nerede ya?
Kanka
Haydi gel gidiyoruz hadi. Hadi çabuk.
Sohbetleri 6,5.
Hı?
Eda. İndir şunu.
Ne?
İndir.
Neyi?
Ben taşıyacağım ama.
Ya bu kamerayı tutun.
Kanka oraya değil.
Allah.
Ha.
Oraya değil.
Kanka ben de kamerayı tut dedik o kadar.
Otur. Ben taşırım.
Dikkat olun lütfen. Gözle dikkat gözle.
Arabalarına bakalım.
Göz Sümeyye hadi 20 dakikamız var. Nerede?
İleride.
Çok ileride git.
Kurabiyeler var.
Bak tam düz. Anam ayağımı ezdi.
Aha oradan koşturun.
Yavaş ol.
Esme bu birleşik ama.
Hayır ortadan kesik.
Ha.
Bir tane daha alalım.
Ama farklı mı bunlar? Aa farklı.
Hı hı.
Bir tane bundan alalım.
Bu saatte bu kakaolu.
Hadi gidiyoruz. Alalım.
Krem şanti de alalım. Krem şanti var mı?
Krem şanti kötü.
Hani?
Krem şanti.
Ha.
Çikolatalı mı?
Çikolatalı alalım.
Alalım ha.
Birisi çikolatalı, birisi de
Sümeyye bundan almayacak mıyız?
Abi burası kaç para oluyor biliyor musun sen?
Krem şanti 10,5 yapıyor.
Bundan alacağız.
Krem şanti ne kadar?
4.75.
10,5, 14,5, 15, 25 yapıyor.
Tamam.
15-25 tamam.
Sümeyye otur, otur Sümeyye düşüreceksin Gözde otur lan.
Hayır, ayağa kalktı.
Kanka başka ne alacağım?
Kanka başka bir şey alamayız.
Paramız neyse.
Dur dur, arabalara bakacağım diyeceğim gitmiş.
Arkadaşlar bu kadar aldık işte çünkü zaten çok almayacaktık.
Bakın arkadaşlar slime.
İki tane pasta şeyi.
Gelin arkadaşlar slime challenge yapabiliriz.
Gözde nereye?
Gözle gel buraya.
Evet arkadaşlar 20 dakikamız olduğu için çok hızlı olmadı.
Yavaş Gözde. Korkuyorum ben düşüreceksin.
Ben de. Şimdi damla çikolata falan almayacak mıyız?
Kaldır şunu.
Kanka paramız bitti.
Bana pasta mı yaptınız?
Evet arkadaşlar krem şanti aldık. İki tane de pasta şeyi aldık.
Ama bana pasta mı yaptınız?
Hı hı.
Evet, pastamızı üfleyeceğim. Merhaba arkadaşlar.
Senin doğum günün yok ki benim doğum günüm.
Senin doğum günün değil ki benim doğum günümü soracaksın. Hayır.
Bütün paramı <laughs> vereyim en iyisi.
Ön taraf daha mı şey?
Yürü ön tarafa gidelim. Yok yok.
Bir anahtar alabilirim.
Al. Abla sıra sizde zaten.
Bekle.
Oha.
Otlarda vereyim.
Zaten sıra sizde bak.
İngilizce öğretmeni yazmıştı.
Abi aldıktan sonra
Anladım.
İso bir dur.
eve yukarıdan bir şey
İnşallah yeter paramız.
Varsayım.
Koy.
Kanka.
1 milyon 20 TL.
Abi ne dedi? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
15 25.
Orada 15 falan var.
15.
Sana şöyle 60, şöyle 30 ablacığım. Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk. İso elleme İso.
1,5.
Burası bizim taraf.
Bunlar kimin?
İso elleme pis.
1,5.
Araştırıyorum var mı yok mu?
Asıyor.
Ne benim görüyorsun benim?
Acaba benim.
Başka da param.
Aa bak dün ben şunlardan yedim ama bunun farklısını söylemeyin.
18, 18,
Annem aldı.
O bizim değil.
Ablamın da
Ablamın.
10 lira.
Öne geç, göz öne geç.
Bizim sıra 10 lira.
Öne geç. Öne geç Gözde.
Tabii. Ablam da bunu kaçırıyor.
İso geç.
Geç. Arkadaşlar alışverişim çok
Hoş geldin ablam, poşet ister misin?
çok kalabalık.
Az mı tutsun?
Evet.
Allah'ını seversen.
Abi bu 2,5.
15-25.
Ne?
Ne?
15 25.
Ver hepsini ver.
Al ablam 10 lira yapmış oradan.
Bu 2,5.
Yok o 5.25. Yanlış etikete bakmış olabilirsin. Hadi dur.
Abi hepsini al. Orada 15 TL falan var.
5 8 9 10 11 12 12 13 14 şöyle 50
Poşette, poşet 14. Eda sen miydin?
şöyle 15
Ama su elleme. Pis. Çöp o çöp.
15 25 ama 25 lira poşet için şey yok.
Elimize taşıyamıyor.
E tam oradan meyve sebze poşetinden 2-3 tane alabilirsin ablacığım.
Oyna.
Gözde nereye orada?
Ekmek yok.
Gel Gözde.
Bir tanesini ben taşıyacağım. Ona göre.
Ben bir tanesini ben taşıyorum.
Bir tanesi şunu ben taşıyacağım.
Salaklar hepsini koysanız.
Bir tanesi.
Abla bunlar senin değil mi?
Ama şunu ben taşıyayım.
Ben ekmeği görmediğim için.
Bekle
Bunu ben taşıyayım. Getir. Şunu ver, ona
Salak o kopar
24 TL 10 kuruş.
sığmaz.
yerde ye.
Ya ama bunu ben taşıyayım.
24 TL 10 kuruş.
Gözde dur. Al.
Gözde.
Koy içine.
Onu da altına. İso ağır.
Al şu değil.
Al. Kanka altına yırtılmasın ha.
Göze fazla sallama.
Evet arkadaşlar, alışverişimiz böyle.
Bitti.
Bitti arkadaşlar. Çok bir şey almayacağız. Zaten biz önceden de almıştık.
Arkadaşlar 3 tane şey aldık 15.25. Bu ne demek ya?
Ya her şey pahalandı.
12.
Kıymayan para göz.
Evet. Kıyamam ben.
Bana doğum gününde ne alacağım?
Kanka onu hiç bilmiyorum yüzü.
Hadi zamanımız var arkadaşlar.
Bana var ya 5 TL'lik bir şey alacak.
Bir dakika şuraya bakalım, zamanımız var.
Gider 1 TL'lik bir şey alırsın ben ya. <laughs> Paraya kıymıyorsun çünkü.
Ha çok komiksin. Evet kıyamıyor.
Eskiden çok kıyardım ama artık bilmiyorum ne oldu, cimrileştin mi?
Cimrileştim ben. Ben cimriyim artık.
Abla.
Efendim.
Ben de oyuncak istiyorum.
Tamam alacağız sana.
So 2 3 2 gün, ay bir gün sonra zaten 100 tane can olacak.
Sümeyye tutturmaya çalışalım. Yoksa doğum gününde olmaz, doğum gününde olur.
Biraz biraz hızlı olsana.
Sen ne alacağını istiyorsun?
Ben bir şey almadım ki. Kanka ben bir şey almasam.
He öyle şey mi olur?
Ben almayacağım.
O niye? Çünkü Sümeyye sen bizi almayacaksın.
Ben.
Doğum günü.
Derken.
Evet sen. Sümeyye bir şey.
Oğlum size paramı feda ediyorum. Siz hala anlamıyorsunuz.
Bize İso'ya feda diyorsun. Bize mi ediyorsun?
Evet. Eskiden ben size hep harcamıyor muydum? Eskiden hep yiyip gülmüyor muyduk? Öyleydi.
Evet ama artık yok. <laughs> Keşke eskisi gibi olsan. İso ayaklarının canını kalacak.
He yani size hizmet edeyim bir daha.
Sen bize eskiden hizmet mi ediyordun? Biz hizmet ya.
Yani hizmet... Anam maskem koptu. Ve Allah belanızı versin.
Kalktı arkadaşlar.
Arkadaş. Kanka maskem koptu.
Ne oldu?
<laughs> Eyvah maskesiz kaldım ben.
Bak önümüzdeki.
Evet.
Buradan geçelim mi? Buradan gidelim mi?
Hayır. Kanka ben ne yapacağım şimdi? Maskem koptu.
Fileden gitmiştim arasına var. Buradan orada file var ya market.
Buradan
Oradan Zehra. Ay. Eda oradan değil mi?
Gidiyoruz.
File, bak buradan gidelim. Orada fare var. Ben çok seviyorum. Oradaki file yeni açmış oraya file.
Ha? Ha evet, biz gidiyoruz oraya.
Görmedin mi? Yeni evimiz yok. Bazen biz oradan santra gidiyoruz ya.
Sever onu.
Ben acıkmayayım diye oradan bir şeyler alıyoruz.
Tamam. Hangisi? Şu elimizi tut bari. Onu al. Elini de bana ver. Gidiyoruz işte arkadaşlar. Sen normal ver.
Hadi ama buradan gidelim. Buradan gidelim. File birkaç numarası yapalım. Bak şöyle kaçacak.
Hayır.
Sümeyye şuradan köprüden gideceğiz.
Evet ne?
Bu köprüden gideceğiz.
Hayır. Yok böyle maskem koptu zaten.
Anne bağlasana sen şunu.
Nasıl bağlayayım?
Şurayı.
Ne olur nasıl bağlayayım?
Ay. Yüzünden kimse bulaştı.
Evet bak ya.
Kanka ben ne yapayım?
Salak üstüne tut bari.
Kırmızı.
Orta gel. Kendine söyle.
Ben bu seni ben taşımayayım.
Bu hareket ettiğim için olabilir mi? Soka soka. Gidiyoruz arkadaşlar. Şu an bizim oraya gidiyoruz.
Kadın da hala yiyor ya. Galiba doymamış da.
Oha doymadın sen. Oha yetmedi sen. Açık.
Oha. Oha.
Koş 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 koş. Çok soğuk. Gidiyoruz. Var şuraya size çok güzel bir foto.
Aslında bir tek annemi bekliyorum. Edanur sana çıkart beni
Canım gözükmüyor benim kolum. Birazdan videoyu bitireceğiz ya, o zaman bakarız. Gidiyoruz arkadaşlar.
Benim doğum günüm yani yarın benim doğum günüm, öbür gün senin doğum günün değil mi?
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.